Ambargo T V yerel seçimler özel programımıza hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Zafer Partisi Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Mehmet Pamuk. Öncelikle çok teşekkür ederim röportaj talebimi kabul ettiğiniz için Mehmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, siz Zafer Partisi'nin e, Gaziantep kurucususunuz. Aynı zamanda da uzun zamandır da Zafer Partisi için mücadele ediyorsunuz. Gaziantep özellikle Zafer Partisi politikalarında çok önemli bir şehir. Çünkü e, Suriyeli nüfus ortalaması Gaziantep'te Türkiye genelinin beş katı durumda. Yani nüfusun yüzde yirmisini Suriyeliler oluşturuyor. Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Neden Zafer Partisi'ni tercih ettiniz? Çünkü tanınmış bir iş adamısınız. E, zaten Gaziantep'lisiniz. Neden diğer partiler değil de Zafer Partisi?
Şimdi Zafer Partisi'nin benim ruhumda olduğu gibi Zafer Partisi'nin de ruhunda Atatürkçülük, milliyetçilik var. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ da aynı şekilde hissettiğim için, onun hissettiğini de hissettiğim için bu partide devam etmeye karar verdim. Esas sebebi bu. Ama tabii bunun yanında ülkemizin de iyiye gitmeyişi, burada ışık görmem, Genel Başkanımızın söylemlerinin çok doğru söylemler olduğunu, bazı insanların geç anlasa da erken anlayanların da olduğunu ve bunlara da bir şekilde beraberce müdahale edip daha iyi yerlere getirmek için Zafer Partisi'ni seçtik. Sonuçta ülkemiz için, şehrimiz için emek veriyoruz hep beraber.
Zaten Gaziantep'te e, özellikle Zafer Partisi için çok çok önem atfeden bir şehir. Çünkü e, hatta sizinle de yayın öncesinde de konuştuk. Resmen nüfusun yüzde yirmisinin Suriyeli olduğu bir yer. Ben sizin seçim broşürünüzü de okudum aslında.
Evet.
Ben size şunu sormak istiyorum. Malum Gaziantep on yıldır bir A K P'li tarafından, Fatma Şahin tarafından yönetiliyor. Siz belediye başkanı olduğunuzda projeleriniz nelerdir? Özellikle e, Suriyeli sığınmacıların e, çok tercih ettiği bir il Gaziantep. Neden Suriyeliler bu kadar Gaziantep'i tercih ediyor?
Şimdi öncelikle e, mevcut hükümetin, e, A K P'nin on yıldır değil, Fatma Hanım on yıldır e, başkan ama ondan önce bakanlığı var. E, bir on beş yılları var belediye başkanlarıyla beraber. Yani bugün hükümet yirmi yıl ama e, Gaziantep'te yerel hükümette, yerel e, belediye başkanları da e, on yedi on sekiz sene oldu aşağı yukarı. E, neden e, Zafer Partisi, neden mevcut hükümet veya yerel e, mevcut başkanlar değil? Geldiğimiz noktada sığınmacıların biz merkez olduk. Bunda bakanken Fatma Hanım'ın da çok rolü var. Belediye başkanı e, olduğu için valiyle beraber beraber koordine oldular ve o geçiş sürecinde inanılmaz kolaylık sağladılar ve gerek kamplarıyla gerek yayılmalarıyla ilgili çok büyük rol üstlendiler. Ama aslında Gaziantep'e yaptıkları en büyük kötülük oldu.
Bu kötülüğü yapmalarındaki e, sorunlar neler, yaptıktan sonraki gelen sorunlar neler derseniz, yani eğitim e, yirmi yıl önce nasılsa bugün de aynı, hep sonlardayız, yine sonlardayız. Yani neye katkısı oldu? Hiçbir şeye. E, kiralara mı oldu? Ona da olmadı. Siz yüzde yirmisi diyorsunuz ama yüzde otuzlar, otuz beşler var gayri resmi olarak. Çünkü resmiyette yüzde yirmi olabilir ama daha fazla. E, çünkü mevcut başkanlardan bir tanesinin gazeteye manşeti düştü. Dedi ki Şahin Bey'de bizim dokuz yüz elli bin nüfusumuz var. E, yerleşen e, vatandaşımız var. Bunun üç yüz bini Suriyeli diye kendi bizzat bunu açıkladı. Bu ne demek? dokuz yüz elli binin üç yüz bini Suriyeli olursa zaten bir ilçede yüzde otuz. E, bunu Sayın Valiye de sordum. O zamanki e, Davut Gül e, valimize. E, yok dedi, o abartılmış dedi. Ya bunu sizin e, resmi belediye başkanınız açıklıyor ve resmi kayıtlardan açıklıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Okullarda bu çocuklar e, yabancılarla okumak istemiyor. Veliler istemiyor. Şikayette bulunuyor. Bize bizzat geliyorlar. Fakat isminin öne çıkmasın diye fazla ileride gidemiyorlar. Çünkü okulda çocuğu zarar görecek. Gerek e, Milli Eğitim tarafından, gerek müdürleri tarafından. E baktığınız zaman öğretmenler de istemiyor. Çünkü müfredatı zamanında öğretemiyor. Yabancı çocukların algısı daha zor oluyor ister istemez. Bir şeyler öğretmek isterken bizim Türk çocuklarımız da e, derslerden geri kalıyor. Müfredatı öğrenemeyince eğitim daha da kötüye gidiyor. yirmi yıl önceki eğitimden bugün daha kötüyüz. O zaman niye A K P, niye mevcut Büyükşehir Belediye Başkanları olsun ki Zafer Partisi olmasın? Çünkü Zafer Partisi olmalı. Vatandaşın iyiliği için e, sorunları aktarıyor, problemleri aktarıyor, çözümleri de öneriyor. Buna vatandaşımız karar verecek tabii ki ama ortada bir gerçek var. Buna yok diyebilir misiniz siz? Olaya buradan bakın.
on iki yılda ne değişti Antep'te? Siz e, zaten Gaziantep'in yerlisisiniz.
Evet.
Suriyeliler geldiğinden beri şehrinizde sizin e, en çok gözünüze çarpan değişim nedir?
Sokakta iyi yürüyemez hale geldik. Biz geçmişte bizim Ordu Caddemiz, Atatürk Caddemiz, Fevzi, Fevzi Çakmak Bulvarımız, buralarda yürürken eşimizi, dostumuzu gördüğümüz gibi onu da boş verin. O akşamları, akşam saatleri o caddelere çıkar, tur atardık. Gezinti yapardık. Aynı parkta yürümüş gibi o kadar nezih ve güzel caddelerimiz, insanlarımız vardı ki şimdi insanlar o caddelere çıkmaya korkuyor, devamlı arkasına bakıyor. Niye bakıyor? Yabancı var. O haz alamıyor artık. O hazdan uzaklaştık. Gaziantep yabancılaştı. Yerlisini de, yerlisini de dışarıya atmaya çalışıyorlar. Bu projelere müsaade etmememiz lazım. Bir an önce bu yabancı Suriyeli, Afganlı, Sudanlı göndermeliyiz. Bizim derdimiz Afganlı, Sudanlı olmamalı ki. Daha geçen ayda e, Sudanlı kafe sahibi, ona ruhsat vermek yanlış. Sudanlı. E, çalışan da Sudanlı. Bize bir faydası da yok. Müşterisi de Sudanlı.
Üniversite civarında bir alacak yüzüne işçi alacağını alamamış, patronla kavga ettiği yerde adamı öldürdü. Ee, çalışanı vefat etti gitti. Fakat bizim ne kabahatimiz var, o ortamı geriyoruz, o ortamda rahatsızlık veriyoruz. Niye benim emniyetim bunlarla meşgul olsun? Niye benim halkıma bu e, süreç yaşatılsın? Biz daha temiz bir Gaziantep için Zafer Partisi'ni seçmeliler diyoruz.
Ee, Gaziantep gerçekten e, çok önemli bir şehir söylediğiniz gibi. Tarımda, sanayide, e, sosyal hayatta aslında çok farklı yerlerde olması gereken bir şehir. Ben size öncelikle şunu sormak istiyorum. Malum Kahramanmaraş merkezli depremlerde en fazla hasar alan e, illerden biri ne yazık ki Gaziantep'ti. E, on yıldır aynı kişi tarafından, e, Sayın Fatma Şahin tarafından yönetiliyor Gaziantep. Siz bu on yılda depreme dair önlemler alındığını ya da depremden sonra e, yapılanları yeterli buluyor musunuz?
Yeterli bulmayı bırakın. Mevcut toplanma alanları yok edildi, parklar yok edildi, parkları imara çevirttirdi, daha çok yoğunluğu arttırdı. Yani yeni yapılmış parkı çevirdin imara, yeni imara giren binalardan hasarlar var tekrar. Yeni yaptırdığı halde. Demek ki ne denetim var ne de bizi kollayan bir şey var. Şimdi o deprem esnasında da çok başarısızlardı. Benim e, deprem boyunca o geçiş sürecince, depremin işte enkazlarının kalkma sürecince ben tamamen sahadaydım. E, sahada olduğumuzda şunu gördük. Çalışan çok acemiydi. Ehli insan yoktu. Gerek zabıtası, gerek işte e, itfaiyesi canla başla çalışıyorlardı. Bu insanlara sıcak yemek doğru dürüst gelmiyordu. Sıcak çorba doğru dürüst gelmiyordu. Biz bunlara e, takviye anlamında yetiştirmeye çalıştık hep. E, gecenin on ikisi kar yağıyor, buz gibi havada bir şişe suyla abdest alıp e, namazını kılıp tekrar enkaza çalışan insanları gördük ve bu insanlara bakım, bakılmadığını gördük. Dolayısıyla biz sivil taraftan baktığımız zaman kendi üstümüze düşeni etrafımızda bütün göçüklerdeki olan e, çalışanlara verdim ben kendi adamı. Onların daha iyi şartlarda çalışmasını sağlamak için uğraş verdim. Ben sahada ne Kızılay'ı gördüm doğru dürüst ne de e, Fatma Hanım'ın kendi gayretini gördüm. Yüzeysel olarak gelip geçiliyor ama tamamen acemi. Yani hiçbir çalışanı profesyonel değildi. Ee, onun için de çok kaybımız oldu. Zamanında çıkabilecekler varken çıkamadı. Kayıp e, insanlar da bunun yanı sıra ayrı bir sorun zaten.
E, deprem döneminde de zaten sizinle beraberdik Gaziantep'te. Sanırım şehir merkezinden ziyade deprem en çok ilçelerde e, etki bırakmıştı. Tamam, şehir merkezinde biz de depremden etkilenen yerleri gezdik ama ilçelere yardım ulaşmasında e, Gaziantep Belediyesi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok zayıflardı.
İlçelerde bizim kendi ilçe başkanlarımız, Zafer Partisi'nin ilçe başkanları falan e, neredeyse yalvararak bizden işte kepçe istedi, başka şeyler istedi, yiyecek istedi. Bu süreç çok geç e, geldi ve orası bütün yıkım halindeydi. Biz elimizden geleni yaptık ama tabii ki yetişme imkanınız yok. Sistem gereği olmazsa, bu sistemin getirdiği şartlarda ilerlemezse dolayısıyla insanlar yetişemez hale geliyor ve çok üzüldüler. Şimdi Nurdağı'nda ben A K P'nin alacağı kanaatinde hiç değilim. Çünkü birlik beraberlik içerisinde tamamen bütün partiler A K P'ye karşı çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim size.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medyaya bir görüntü düştü. Ee, Fatma Şahin'in broşürlerini belediye zabıtaları seçim broşürlerini dağıttı ve esnaf esnaf gezerek yaptılar bunu. Siz de e, broşürünüzde demişsiniz ki belediyede emir eri kapı kulu zihniyeti son bulacak.
Evet.
Bu söyleminizi açabilir misiniz?
Ya bu söylemimin altında şunlar var. Yani bu zabıtaya mahsus değil. Daire başkanı da olsa, e, genel sekreteri de olsa, müdürler de olsa herkes birbirinin emir eri gibi çalışıyorlar. Kendi inisiyatifini kullanıp da imza atmaktan imtina ediyorlar. Çünkü başkan bir şey der mi? Başkan demezse olmaz, başkan demer derse olur şeklinde hep bir bakış açısı var. Dolayısıyla her şeyi başkana bakıyor ve emrederek orada imza atmasını sağlamaya çalışıyor. Böyle bir şeye müsaade edilemez. Halkın faydasına olan her şeyin imzasını o daire başkanı da atmalı, alttaki müdürler de atmalı. Ama tersi olan, halkın faydasına olmayan e, seçim broşürü dağıtmak ne demek ya zabıtayla? Bunu GASKİ'yle de yaptı, zabıtayla da yaptı. Ya zabıta kapı kapı dolaşır da e, kişinin broşürünü dağıtır mı? Siz onun hangi partiye oy vereceğini bilmeden, onun düşüncesini bilmeden, e, o çalışanın e, bütün gururunu kırarak, emrederek o broşürleri dağıtmak ne kadar saçma bir şey ya. O, yani bu ulusal basında da, diğer basında da, yerel basında da yer aldı ve gündeme biz getirdik. Bunun yanında broşürle beraber bütün e, billboardlarda ücretsiz kendi namına seçim kampanyası yapıyor. Bunun yanı sıra e, L E D'lerde, ekran, L E D ekranlarda kendi seçim kampanyasını ya sen belediyenin kendi L E D ekranında sen nasıl yaparsın? Öyle bir şey olmaz. Bu millete de haksızlık olur. E, seçimde de aynı yarışta olmayız. Olamayız. Bizden çok...
Belediye bütçesini kullanıyor çünkü.
Tabii belediyenin kendi imkanlarını, her şeyini kullanırsa olur mu? Biz şimdi üç beş yüz bin tane broşürü dağıttırmak için milyonlar harcıyoruz. O kendi ukdesinde işi gücü bıraktırıyor, zabıtalara, memurlara broşür dağıttırıyor. Ya biraz utanma olur hakikaten ya. Ya gerçekten utanma olur biraz ya. Yani bu böyle bir şey nasıl yaparlar ya? Bunu Fatma Hanım'ın bilgisi olmadan e, diğer yöneticiler bunu yapamazlar, yapmamalılar.
Yani bunun başkan yardımcısı var. Bunun genel sekreteri var. Ya hiç utanma yok arkadaş ya. Gaziantep gibi bir yerde ya sen seçim broşürünü nasıl dağıttırırsın? Git özel sektörden insanları kiralat, yaptır, dağıttır. Yani benzer diğer seçim kampanyalarında yaptığı enstrümanlarda da farklı bir şey yok. Benzer e, takipler yapıyor ama bu hakkaniyetli ve adaletli bir ölçü değil e, ve kınıyorum ben e, Fatma Hanım'a.
Siyasi ahlaktan e, yoksun ne yazık ki artık birçok tavra şahit oluyoruz. Ben size şunu sormak istiyorum. Biraz da umutlu konuşalım.
Evet.
Sizin e, belediye başkanlığınızda, sizin e, yönettiğiniz belediyede neler değişecek? Siz seçmenlerinize ne vaat ediyorsunuz? Gaziantep'liler neden size oy vermeli?
Gaziantep'liler neden vermeli? Bir defa belediyeden başlayarak gideceğiz. Belediyede emir eri kapı kulu olmayacak kimse. Herkes kendi görevini layıkıyla, layıkıyla halkın e, yararına kullanacaklar. Biz orada özgür bırakacağız. Şimdi e, belediyenin en büyük problemlerinden bir tanesi imar, rant, halksal dönüşüm yapacağız biz, rantsal dönüşüm yapmayacağız. Milletin gece kondularına çöküyorlar resmen. Hiç parasını alıyorlar. Ondan sonra da onu bir rant uğruna inanılmaz şekilde imarı falan değiştirerek geri satış yapıp gerek yandaşlarına gerek belediye adına katkıda bulunuyor. Ya şimdi sen bu vatandaşın mülkiyetini alırken orada onu da düşünmek zorundasınız. yüz liraya aldığın bir şeyi yüz bin lira para ödediysen onun arsasına on milyona da satılmaz ki yüz metre yer. Yani bu kadar uçuk ara var. Biz imarı direkt yapacağız. Ee, Önümüzdeki yüz senenin imarını yapacağız. Bütün gecekonduların olduğu yere Gaziantep'te özellikle gerek Karşıyakası, gerek Çiftsorutu, gerek e, Güneş Mahallesi, gerekse Konak Mahallesi ve benzeri yerlerin hepsini imar açacağız. İmar açacağız ki orada vatandaş kendi oturduğu evinde e, şey olmasın, e, mağdur olmasın. Evinden çıkıyorsa orasını müteahhite mi verirler, birleşip mi yaparlar? Kendi evine geçsin, üstünde de bir rant varsa o vatandaşıma o rant kalsın. yüz senedir, elli senedir atasından, dedesinden, babasından kalan bir yere kalkıp da belediyeye e, heba etmenin anlamı yok. Belediye kime heba ediyor? O da alıyor rant anlamında başkalarına veriyor işte bir şekilde. Bunu toplum da biliyor, bizler de biliyoruz. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Böyle bir şey olmayacak. Bunun yanında sosyal belediyecilikte gerçekten E, sosyal belediyecilik yapacağız. Böyle Suriyelilere götürüp kömür dağıtmak değil. Hakkaniyetli kendi milletime dağıtacağız kardeşim. Suriyeli'de benim kömürümün ne işi var? Vermeyeceğiz. Şimdi okullarda eğitim yapılıyor. E, eğitime destek adı altında Suriyeli alırsan okula biz sana şu kadar destek vereceğiz diyen bir vali var.
Yani şimdi iki yüz Suriyeli al, yedi sekiz tane bilgisayar verelim diye müdüre teklif yapılır mı ya böyle?
Böyle bir uygulama mı varmış?
Tabii böyle bir şey var, uygulama var ve bunu dönemin valisi Davut Gül de inkar etmedi. Toplantıda bizzat e, şahitliği ispatlı bütün partilerin il başkanları içinde sordum. Ne yapalım? İşte onlar e, okumasın mı diyor. Onlar okusun ama ülkelerinde okusun. Ama başka okullarda tecrit edin okusun. Bizim kendi zaten e, okuldaki eğitimimiz zayıf, daha da geriye götürmenin bir anlamı yok. Buna benzer o kadar çok şey var ki mesela e, yüz metre asfalt yapıyor, ona reklam harcıyor. Biz şunu biz şunu diyoruz, asfalta beş reklama on beş para harcıyor diyoruz. Ya şimdi e, sen kalkıp da yaptığın asfalt zaten Fatma Hanım'ın veya ekibinin sıradan bir iş. Onun işi, görevi. Sen ona kalkıp da kardeşim e, tekrar bunu hayırlı olsun diye para harcanır mı billboardlarda ya? Bunun kağıdı da para, boyası da para, asması da para, sökmesi de para.
yetmiş beş yıl öncesinin propaganda teknikleri diyebiliriz.
Yani bunlara müsaade etmeyeceğiz.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptınız. Ee, bir gazeteye demeç vermiştiniz yanlış hatırlamıyorsam. Fatma Şahin'in yaptıkları belediyeden değil, merkezi hükümetin yaptıkları aslında vaatleri, söyledikleri. Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi e, vizyonunu anlattı. E, seçim startını verdi. E, seçim startını verirken e, Düzbağ'dan su getireceğini söylüyor. Ya bu zaten on yıldır var konuşma. on yıldır bütün vekiller bunları kullandı zaten enstrüman olarak. Eskimiş e, bir söylemi tekrar gündem yapıyorsun ısıtıp ısıtıp da. Bu zaten belediyenin işi değil ki, merkezi devlet su işlerinin işi, bakanlığın işi. Sizinle ne alakası var bunu Düzbağ'ı sanki sen yaptırıyorsun. Yani çocuk kandırır gibi alay ediyorlar. Bunun yanında metro için yine aynı şey geçerli. Metro gelecekmiş. Ya metro gelecek de sen mi yapacaksın Büyükşehir Belediyesi olarak? Hayır. Kim yapacak? Merkezi hükümet. E şimdi tünel yapıyorsun, çevre yolu yapılıyor. Bunların hiçbirini sen yapmıyorsun ki. Fatma Hanım, alay etmeyin insanlarla. Bunu bilen biliyor ama bilmeyenlere de hakikaten kandırmaya yönelik yalan yanlış e, mesajlar verilirse bu ne size yakışıyor ne de ekibinize yakışıyor. Siz Gaziantep'e gerçekten ne yapacaksınız onu söyleyin. Ama Gaziantep'li hiçbir şey yok. Yani bir ezberlenmiş cümleler var. Ümmetti bilmem neydi falan, bunlarla geçiştirip gidiyor, millete gazel okuyor bence yani. Başka bir şey değil. Ya sen insanların gerçek sorununu ortaya koy. Gerçek sorununa çözümler ara. Böyle bir şey yok. Ben kendi refahıma bakıyorum. Kendi etrafıma da bakıyorum. on beş yıl önce, on yıl önce neysek bugün daha kötüyüz. İyiye gitmiş bir şey yok. Gaziantep'te ne oldu yani? Hayat güzelleşti mi? Yiyecek içecek mi ucuzlaştı?
Yollar mı değişti? Daha kolay bir ulaşım mı sağlandı? Hiçbir şey yok ki.
Aksine bir Orta Doğu kasabası gibi bir hal almaya başladı. Çok haklısınız.
Gerçekten öyle. Yani neyle övünüyorsun ya? Dolayısıyla e, oyu verirken insanlar iki kere düşünmeli. Gerçekten Zafer Partisi'nin gidin projelerine bakın. Projelerini tek tek anlayın, dinleyin. Mukayese edilemeyecek arada uçuk farklar var. Bunu yaban atmaması lazım vatandaşımın. Bu sefer noktayı koyup gerçekten e, oyu vereceği partiyi Zafer Partisi olarak seçmesi lazım.
Siz Fatma Hanım'ın hala bir bakan gibi davrandığını ve belediye başkanlığını aslında çok da sindiremediğini düşündüğünüzü söylemiştiniz. Size bunu düşündüren ne oldu? Yeterince Gaziantep'le ilgilenmiyor mu Fatma Hanım?
Şimdi Gaziantep'le ilgilense de yeterli tabii ilgilenemiyor. Başaramadı. Bana göre çok başarısız. Bakanlıktan geldiği için e, bir ego var. Egosunu bir türlü yenemedi. Yani başkan diyene ters bakıyor. Bakan demen lazım. Çünkü bunu etrafında Gaziantep'te de bilmeyen yok bunu.
Başkan dedirtmiyor mu?
Evet, başkan değil bakan hanım dedirtiyor. Ya siz başkansınız orada. Bakan bakanlıkta kaldı. Onun için biz de diyoruz ki bakan değil gören lazım. Biz gören olacağız, bakan olmayacağız. Göreceğiz, baktığımız yerdeki sıkıntıları çözeceğiz. Oralarda da çözüm üreteceğiz. Egolarla falan işimiz yok bizim yani.
Buradan Gaziantep'li seçmenlerinize bir mesaj vermek ister misiniz Mehmet Bey?
Gaziantep'te Zafer Partisi iki bin yirmiden beri mücadele ediyor. Hak ettiğimiz yere hızla yaklaşıyoruz. Sizlerin gerçekten Zafer Partisi'ni iyice anlayıp dinleyip bize destek vermenizi, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Mehmet Pamuk'a onay vermeniz bizim için e, ve halkımız için çok yararlı ve faydalı olacaktır. Dolayısıyla Gaziantep'in iyiliğini istiyorsanız, geleceğini istiyorsanız biz geleceğinizi size tekrar vereceğiz. Yoksa çocuklarınızın geleceği olmayacak. Bu doğum oranlarıyla bire beş, bire bir, beş nokta üçte bir nokta yedi doğum oranıyla önümüzdeki yirmi yıl sonra bu sığınmacılar, Suriyeliler daha öne geçecek ve bizim çocuklarımız yabancıların yanında çalışır hale gelecek. Buna müsaade etmeyin. Çocuklarınızın ve kendi geleceğinize sahip çıkmak için Zafer Partisi deyin diyorum.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve e, Ambargo T V yerel seçimler özel programımızda bugün e, konuğumuz Zafer Partisi'nin Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı. Buradan ben de Gaziantep'lilere e, seslenmek istiyorum. Sevgili Gaziantep'liler, Türkiye nüfusu ortalamasının beş katı e, Suriyeli'ye ne yazık ki ev sahipliği yapıyorsunuz. Ve e, şehrinizin bir Orta Doğu iline dönüşmemesi için biz Gaziantep'i Türkmen şehri olarak hatırlardık ve hep öyle bilirdik. Umarım Gaziantep e, tekrar Türkmen şehri olarak bilindiği o günlere döner diyelim. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Hoşça kalın.